Köy enstitüleri süreci nasıl başladı? Aslında köy enstitüleri sürecini 1926'lardan sonra Mustafa Necati'nin bakan olmasıyla birlikte eğitimde büyük bir hamle başlıyor. Bu büyük hamle 1935 yılına gelinceye kadar da böyle aralıklarla, kesintilerle sürüyor. Ama 1935 bir dönüm noktası bizim tarihimizde. Çünkü 1935'e gelindiği zaman Anadolu'da 40 bin köy var. Bunlardan 35 bininde okul ve öğretmen yok. Böyle bir yapıyla Cumhuriyeti devam ettirmek, çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmak mümkün değil. İşte o dönem Mustafa Kemal Atatürk askeri alandan bir subayı, kurmay subayı Saffet Arıkan'ı çağırıyor, Milli Eğitim Bakanı yapıyor ve ilköğretim davasının, ki çok önemli bir dava, çözülmesini istiyor. İşte biz köy enstitüleri sürecini 1935'ten sonraki, yani Saffet Arıkan'ın bakan olması ve İsmail Hakkı Tonguç'u İlköğretim Müdürlüğü'ne getirmesiyle başlatıyoruz.